Kapı sembolü, kapıdan geçmek.
Kapı birçok şeyi barındırıyor içinde. Şimdi kapı varsa ne var? Anahtar var.
Hmm.
İleriye gideceğim ya da geriye gideceğim. Ama bir şeyi kilitlerken acaba kendimi mi kilitliyorum, kapatıyorum.
Merhabalar Zeynep Ergen.
Merhaba.
Ee, izleyicilerimizden dilediğimiz bir şey var, ricamız var. Ee, bol bol yorumlar yazsınlar, ee, rüyalarla ilgili sorularını sorsunlar.
Evet.
Her birini okuyoruz. Ki zaten bu videomuzun konusu da yorumlardan geldi.
Evet.
Ee, rüyalarda görülen sembolizmaları konuştuk.
Evet.
Ee, saçları, dişleri konuştuk, düşmeyi konuştuk. Ee, buradan devam etmek istiyorum çünkü yine rüyalarda çok görülen bazı nesneler soruldu.
Var. Evet, evet. Çok sormuşlar.
Mesela benim çok <laughs> gördüğüm, o yüzden çok merak ediyorum. Kapı.
Kapı sembolü.
Kapı sembolü, kapıdan geçmek ee, ve yine biraz bununla bağlantılı anahtar.
Hı hı. Anahtar sembolü.
Bunlar bize ne söylüyor olabilir acaba?
Ee, en çok görülen rüya sembollerinden doğru. Kapı birçok şeyi barındırıyor içinde. Ee, birçok farklı tarafa çekilebilir. Kapının açılması, yani bir kapıyı açmak. Ee, rüya görenin yine rüyadaki duygusuyla bağlantılı olarak bir kapıyı açması, e, bir yerden çıkması. Hani bir durumdan, bir duygu durumundan çıkması, bir deneyimden çıkması, bir deneyimin sonlanmasıyla ilgili olabilir. Şimdi bir yerden çıkınca yeni bir yere yürüyor zaten. Yeni bir olasılığa doğru yürüyor. Bir kapıyı kapatmak da yine rüya duygusuyla bağlantılı olarak bir şeyi sonlandırmak, bir şeyi onunla bağımı kesmek, onunla ilgili durum bitirmekle bağlantılı.
Hı hı. İçeri almıyorsun çünkü.
Evet, hani kendimi o duruma karşı şeye alıyorum, korumaya alıyorum bir şekilde, muhafazaya alıyorum da bağlantılı. Bununla beraber bilirsin hani bizde Anadolu tasavvufunda da vardı, eşeğe yatmak. Hani bir kapının eşiğine, eşiğinde olmak.
Hmm. Evet.
İşte eşeğe oturulmaz, eşikte durulmaz, bunlarla ilgili şey de vardır.
Hı hı. Eşikten atlamak diye bir kavram vardı.
Eşik, hani eşikten atlamak, eşeğe basmamak kutsal alanlarda, işte e, türbelerde, ocaklarda eşeğe basılmaz, böyle kutsal alanlarda.
Hı hı.
Dolayısıyla rüya gören bir kapı görüyorsa eğer, yine e, herkesin rüyasına özel bir durum. Bununla beraber bir kapı varsa o zaman geçilecek, aşılacak bir şey var. Yani ya bir şey yine sonlanıyor ya bir şey başlıyor. Ama e, kapıda bir kapı görmek aynı zamanda eşikte olmakla ilgili.
Hmm.
İleriye gideceğim ya da geriye gideceğim. Geriye dönüp bir şey de çözecek olabilirim. Yine rüya görene özel bir durum. Geriye dönüp bir şeye bakmam, bir şey çözmemle ilgili de olabilir. İleriye doğru adım atmam, o kapıdan geçip o deneyimi tamamlamış olmanın şuurunda ileriye doğru yürümekle de ilgili olabilir. Şimdi kapı varsa senin dediğin gibi ne var? Anahtar var. Ee, anahtar çok daha kuvvetli bir sembol. Anahtarı ne için kullanıyoruz? Bir şeyi açmak için kullanıyoruz.
Hemen hemen her şeyi açmak için, kapalı olan her şeyi açmak için.
Her şeyi, her şeyi açmak için. Heh, çok doğru. Kapalı olan bir şeyi açmak için ya da kapatmak için, kilitlemek için.
Hmm. Evet.
Ee, anahtar kime verilir? Hani anahtarı kime veriyoruz?
Güvendiğin insana.
Güven duyduğumuz insana veriyoruz. Evimizin anahtarını herkese verir miyiz? Ya da bir <laughs> mekanın anahtarını herkese verir. Bir de kapı açmak. Hani kapıyı anahtarla açmak. Bir kapıyı açmak da çok önemli değil mi? Hani kapıyı açma duygusu da çok önemli.
Tabii.
Anahtarı çevirmek, anahtarın kilide uyması.
Bir güç, güce sahip oluyorsun anahtara sahip olunca.
Çok güzel. Hani o anahtarla beraber aktarılan bir şey var. Anahtar ehline verilir. Rüya gören anahtar görüyorsa, tekrar söyleyelim, bazen bir şeyi muhafaza alıyor, bir şey kilitliyorsa. Yine rüya görene özel, her rüya kişiye özel. Zaten bunun için rüya çalışmaları, rüya dizimi, rüya okumalarını bunun için yapıyoruz. Bir şeyi kilitliyor muyum? Bir şeyi muhafazamaya alıyorum. Ama bir şeyi kilitlerken acaba kendimi mi kilitliyorum, kapatıyorum.
Hmm.
Bunlar da çalışma soruları, iç çalışma sorularından. Ee, daha var bir süre ama bu ikisi çok temel. Bir şeyi muhafazamaya alıyorum, kilitliyor muyum, kapatıyor muyum?
Ben de şeyi olu-, e, oluşturdu anahtar, rüyada anahtar gibi söyleyince şöyle bir his geldi.
Hı hı. Hı hı.
Sırlar, sırları da kapatmak çünkü e, büyük büyük annelerimizin çeyiz sandıkları olur, onlar kilitli olur.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı. Tabii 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 tabii.
Bazen sırlar saklanır, aile sırları oralarda saklanır.
Hı hı. Hı hı hı.
E, bunu sembol, ha, kimsenin girmesine izin verilmez, çekmeceler.
Bazı odalar kilitlenir, kapatılır, kapıları kapatılır. Hı hı. Yatak odalarını kapatmak gibi, işte mutfağın kapısını kapalı tutmak gibi. Yani özel bir alan, mahrem bir alan. Dolayısıyla e, çok önemli dönüşüm sembollerinden anahtar. Rüya gören bir şey mi kilitliyor? Acaba o kapıyı kilitlerken bir şey mi kilitliyor yoksa muhafazaya mı alıyor?
Hı hı.
Bir tanesi, birkaç tanesi bu. İkincisi, e, anahtar aynı zamanda dediğin gibi sırlamakla ilgili. Anahtar veriliyorsa, mesela bu çok önemli, tasavvufta çok önemli e, sembollerden bir tanesi. Aynı şekilde hala inisiyasyonlarda da böyle anahtar teslim edip bir yer açtırılıyorsa ona bir bilgi, bir şey emanet ediliyor. Emanete ne yapılmaz?
İhanet edilmez.
Edilmez. Emanet veriliyorsa, o bana anahtarla birlikte bir şey veriliyorsa o zaman bu bilgiyi muhafaza etmek. En azından bir süre kendi içimde onu demlemekle ilgili.
Hmm. Hem o klanın bir parçası oluyorsun.
Aidiyet geliyor.
Evet.
Doğru. Hı hı.
E, hem o mekanı korumakla görevli insanlardan biri oluyorsun.
Bir şeyi korumaya alıyorsun.
Evet.
Onu korumaya alanlardan alıyorsun. Hani oradaki bilgiyi, oradaki hediyeyi korumaya alanlardan alıyorsun.
E, bununla beraber de e, oradaki aidiyete de dahil oluyorsun. Bizim şeyine, bizim enerjisine giriyorsun.
Evet.
E, ama hep rüya duygusu da çok ilgili. E, daha önceki videolarda söylemiştim. Anahtar verilmesi de çok kavşak rüyalardan. Belki beni bir öğretiye çağıran, bir duruma çağıran, yaşamımdaki önemli bir karara çağıran, işte bir yeni bir işe geçmek olabilir. Bir şeyin sorumluluğunu almak, sorumluluk veriliyor çünkü.
Hı.
Bu kadar önemli sembollerden. Ee, anahtar ve kapı genelde beraber geril ama bu her zaman kapı olmak zorunda. Mesela bir kutu, bir kutunun anahtarı, bir kutuyu kilitlemek.
Hı hı.
Kutu varsa kutuyu biz daha e, mahrem e, sembollerle, mahrem şeylerle sembolize ediyoruz. Mesela dişilik de çok iyi. Çeyiz sandığından bahsettim. Mesela sandık çok dişilikle ilgili bir sembol.
Hı.
Kapalı olan bir şey. Mesela bir sandığın, bir kutunun kilitlenmesi ya da açılması çok önemli bir şifalanma. Ee, aynı şekilde şeyler vardı. Mesela kasa, bir kasayı kilitlemek.
Hı.
Hani o kasanın anahtarının olması. Kasa sadece kasada para olmak zorunda değil. Dediğin gibi sır da olabilir orada. Onun muhafazaya alınması. Söylenmek, her zaman her hikaye söylemek gerekmez. O hikayenin orada durması da durması da ilgilidir. Ee, o nedenle mahrem ve kıymetli bir sembol. Anahtar sembolü bu anlamda.
Hı hı. Bir sembol daha var aklımda.
Hı hı.
Ayakkabı.
Ayakkabı sembolü. Bu da çok sorulan e, sembollerden bir tanesi. Ayakkabı biraz hakkı yenmiş bir sembol. Ben öyle diyorum. <laughs> E, çünkü e, başlardaki videolarda söylemiştim, tekrar söylerim. Ayakkabı bizim için çok deforme edilmiştir. Mesela ayakkabı sıkıntıya yorulur genellikle. Hiç ilgisi yok aslında. E, biliyorsun, senin de bildiğin bir masal vardır. Ayakkabının ayağını, e, kırmızı ayakkabılar, Estes'in kırmızı ayakkabıları, dans eden ayakkabılar, e, Kül Kedisi masalı galiba, cam ayakkabı.
Kırmızı ayakkabılar. Dans eden ayakkabılar. Evet.
İşte o ayakkabıyla birlikte o prensin ayakkabıyı ayağına giydirmesi. Ayakkabı e, bir bilgiye, bir iradeye, bir karara sahip olmakla ilgili aynı zamanda.
Hı.
O kararı alıp ayakkabıyı, hani ayağımıza ayakkabı geçiriyoruz ve bir, bir yere doğru gidiyoruz. Hani bir yola çıkıyoruz. Ayakkabı varsa e, o ayakkabıyla beraber rüya görenin bir iradesi var, bir bilgisi var. Ne yapacak? Devam edecek. Yani bir şeye doğru gidecek. Ayakkabı mesela, ayakkabı şamanlarda çok önemli.
Hı hı.
E, korumaya alıyor bir taraftan da. Hani çıplak ayakla yürümek başka bir şey, ayağına işte çarık giyip gitmek başka bir şey.
Hı hı. Hı hı. Yolu kolaylıyor.
Yolu kolaylıyor. Aynı zamanda e, ona onu o yola gidebileceğine dair bir işaret veriyor. E şimdi sokakta çıplak ayak, keşke yürüsek hani çıplak ayakla, toprağa çıplak ayakla basarız.
Hı hı.
Ee, hani toprağa çıplak ayakla bas, eve girdiğimizde ayakkabı değiştiriyoruz. Yani bilgiyi kolaylamakla da ilgili aynı zamanda.
Hmm.
Ee, sadece şu var, eğer e, tekrar eden bir rüya sembolizması varsa, e, örneğin bir kadının erkek ayakkabıları görmesi başka bir şey. Buna dizimlerde, okumalarda çalışıyoruz.
Hı hı.
Çocukluk ayakkabıları görmek başka bir şey. Bir yetişkinin çocukluk ayakkabısı görmesi örneğin.
Hı hı.
Zaten buna çalışıp bakıyoruz. Bir erkeğin kadın ayakkabısı görmesi. Bu her zaman bir, zaten bizim alanımız dışında yargısız ve sansürsüz bir alandan bahsediyoruz. Bu bir cinsel tercihle ilgili olmayabilir. Yani onlar ayrı konular. Burada travma ya da geçmişten seslenen bir şey, tekrar eden bir şey de olabilir. Oraya bak, hani orayı gör diyen bir şey de akabilir.
Hı.
Dolayısıyla ayakkabı rüyalarını böyle değerlendiriyoruz.
Ee, anladığım kadarıyla bütün bu kavramlarla, nesnelerle bizim kurduğumuz bağ, bizim e, bu nesnelere bulunduğumuz atıf, sonuçta bir ayakkabı tamircisinin ayakkabıyla kurduğu e, bağ ile bizimki daha farklı olabilir.
Hı hı. Hı hı. Bağ. Evet, bağlantı. Hı hı hı. Evet. Hı hı hı. Farklı, farklı. Hı hı.
E, bunu her videomuzda söylediğimiz için tekrar hatırlatmak istedim.
Evet.
Bir kolektifte var olan o bilgiler, anahtar, kapı, ayakkabı gibi temsili bilgisi var ve bizim e, ne aldığımız oradan, ne e, atıfta bulunduğumuz aile sistemimizdeki bilgisi bu nesnelerin karşılığı.
Bilgi var. Hı hı. Temsili bilgisi var. Hı hı. Kurduğumuz bağlantısı var. Hı hı. Karşılığı var. Buraya bir şey ilave edeyim sevgili dış ses kapatmadan. Ee, çocukluk ayakkabılarını hatırlarsan hani bayram ayakkabısı yanımıza tutardık.
Hmm.
Hani yanımıza, hatta yanımıza koyardık, ertesi gün giyerdik.
Hı hı.
Bu da mesela çok önemli bir ritüel. Hani onu barındırma, onu tutmak. Sadece bunu bile anımsamak, hatırlamak aslında kolektifte ayakkabının kurduğu bağlantı da çok önemli. Onu bize göstermekle ilgili çok önemli.
Hı hı. Dolayısıyla biz neler hissediyoruz, e, neler yaşamışız, çalışmaya başlamadan önce, e, bireysel çalışmalarımızdan önce e, bunları bir gözden geçirmekte fayda var.
Evet. Gözden geçiriyoruz. Tefekkür ediyoruz. Hı hı.
O halde ne diyoruz?
Hayra yormazsan hayat yorar.